Merhaba Fuar TV izleyicileri ve şimdi sizlere İFM İnovasyon Fuarı katılımcılarımızdan Otozin Otomatik Kar Zincirlerinden sesleniyoruz. Yanımızda işletme sahibimiz Kemal Bey bulunmakta. Merhabalar Kemal Bey.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler de iyisiniz.
Bizler deyiz. Çok teşekkürler. Kemal Bey, sektörünüze ve hizmetlerinize değinmeden önce sizi değerli izleyicilerimize daha yakından tanıtmak adına sormak istiyorum. Kemal Bey kimdir ve kaç yılında sektöre adım attınız?
Adım Kemal Kart. Elektrik elektronik mühendisiyim. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nda proje kontrolörüyüm. Özel olarak da kendi projemle ilgili olarak da yaklaşık 20 yıldır değişik değişik projelerde bizzat çalıştım.
Kaç yılında başladık sektörümüze?
90 yılında, evet.
Yılından beri sektörün içerisindesiniz. Biraz da verilen hizmetlere değinelim, ne gibi hizmetler verilmektedir?
Birçok projem var ama bu projeyle ilgili olarak da kar zincirinin nasıl doğduğuyla ilgili söyleyebilirim. Aileden birçok tanıdığımız arkadaşımız, abimiz uzun yol şoförlüğü yaptığı için bu otomatik kar zincirinin doğuşunda asıl etkili olan insanlar, isimler bunlar. Çünkü onların kötü hava koşullarındaki kar takma ve çıkarma sorunlarını bizzat dinledim, yaşadım diyebilirim. Buna çözüm bulmak amacıyla bu fikir gelişti. Nasıl olur da el değmeden zincirlenmesi, araçların zincirlenmesi sağlanabilir diye düşünülünce böyle bir fikir ortaya çıktı.
Nasıl yapılıyor peki? Takılımı, kullanımı nasıl oluyor?
Şöyle, prensip çok basit aslında. Normalde kar zincirlerinde arabaların tekeriyle kar arasında zincirin olması gerekiyor. Buradaki prensip de tıpatıp aynı ama zincir arabaya takmıyorsunuz. Arabanın altına taktığınız bir aparat sayesinde küçük tekerin gelip büyük tekere, dönen tekere değmesi sağlanıyor ve tekerin altındaki etek şeklinde bırakılmış olan saçak şeklindeki zincirlerin dönme esnasında açılarak tekerin altına düzenli bir şekilde zincir vermesi prensibine dayanıyor. Ve bu şekilde normal bir zincirdeki performans ile eşdeğer bir performans sağlanmış olabiliyor. Ama avantajı araçtan inmeden tek bir düğmeye basmak suretiyle aracınızın zincirlenmesine imkan veriyor. Kardan çıktığınız zaman da yine tek bir düğmeye basarak aracınızın zincirden kurtulmasını sağlanıyor. Bu şekilde çalışıyor.
Yeni bir üretime başladınız bunu.
Seri imalata henüz geçilmedi. Prototipler yapıldı. Bazı araçlarda denemeler yapıldı. Manuel ve otomatik olarak farklı modeller tasarlandı. İlk etapta ağır vasıtalar için hazırlandı. Otomobiller için olan kısmın Ar-Ge'si bitmek üzere. Tamamladığımızda herhalde o daha çılgın bir şey olacak. İçinde zincirin dahi olmadığı farklı bir tasarım olacak.
Aa, çok güzel.
Eğer kısmet olursa da araçlar bunu otomobillerinin satın alırken otomobil firmaları ya da bunu opsiyon olarak satabilecekler.
Değerli Fuar TV izleyicileri, sizlere İFM İnovasyon Fuarı Otozin Otomatik Kar Zinciri katılımcımızdan seslendiğimizi söylemiştik. Gerek kaliteli hizmetleri gerek profesyonel çalışanlarıyla sektöre ihtiyacı olan herkesin tercih etmesi bizlerin de tavsiyesidir. Zaten gelip kendileri ve ürünleriyle tanışıldığında fazla söze gerek kalmadığını sizler de anlayacaksınız. Efendim, bize zaman ayırdığınız çok teşekkür ederiz. Başarılarınızın ve çalışmalarınızın devamını dileriz.
Biz teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler. Değerli Fuar TV izleyicileri, sizlere İFM İnovasyon Fuarı Otozin Otomatik Kar Zinciri'nden seslendik. Şimdi merkez stüdyolarımızdayız.